Sabah güneşi ormanın yapraklarına altın gibi serpilmişti. Dalların arasından süzülen ışıklar kuş tüylerinde dans ediyordu. Uzakta bir yerde ince bir dere şırıl şırıl ses çıkarıyor, kelebekler çiçekten çiçeğe konuyordu. İşte o ormanda yüksek bir çam ağacının en üst dalında bir karga yaşıyordu. Bu karganın tüyleri simsiyah, gagası parlak ve güçlüydü. Bir sabah karga ormanın kenarındaki köyden dönerken yerde parlak sarı bir şey gördü. Bir parça peynir. "Bu ne güzel bir kahvaltı olacak," dedi sevinçle. Gagasıyla kaptı, ağacının tepesine kondu. Ormanın öte yanında ise tilki dolaşıyordu. Karnı gurul gurul ediyordu.
Ne yesem, ne yesem?
Diye mırıldandı. Tam o sırada gözü kargaya ilişti. Ağacın tepesinde ışıl ışıl sarı bir şey parlıyordu.
Peynir, o peynir benim olmalı.
Dedi tilki. Ama o kadar yükseğe zıplayamazdı. Kurnazca gülümsedi.
Benim dişlerimden çok kelimelerim işler.
Ağacın dibine gidip tatlı bir sesle seslendi.
Günaydın güzel dostum. Şu ormanda senden güzel tüyleri olan başka kuş yoktur.
Karga başını kaldırıp baktı.
Benim tüylerim mi? Güzel mi gerçekten?
Tilki hemen devam etti.
Parlak tüylerinin altında kim bilir ne güzel bir ses gizlidir. Şu ormanın sabahını bir şarkıyla aydınlatır mısın bana?
Karga gururlandı.
Demek tüylerim beğeniliyor. Belki sesim de güzeldir.
İçinden biraz öteyim de herkes duysun diye düşündü. Tilki sabırla bekledi, kuyruğunu sallayarak.
Ah, senin sesini duysam var ya, rüzgar bile susar, ağaçlar bile alkışlar.
Karga iyice şişindi.
Ben de öteyim o zaman.
Dedi gagasını açarak koca bir gak diye bağırdı. Ama o an peyniri tuttuğu gagası açıldı, pıt diye düştü. Tilki yıldırım gibi atıldı, peyniri kaptı. Karga şaşkınlıkla "Hayır!" diye bağırdı. Ama artık çok geçti. Tilki peyniri bir lokmada yuttu, ardından kıkır kıkır güldü. Karga öfkelendi, utandı, üzülmekle kaldı. Tilki gülümseyerek başını eğdi.
Güzel tüylerin var karga. Ama hatırlatmak isterim. Tatlı söz bazen tuzaktır. Övgüye kanarsan elindekini kaybedersin.
Karga sessizce düşündü. Demek ki övülmek güzel ama düşünmeden inanmak zararlıymış. Tilki karnını doyurmuştu ama içinde küçük bir pişmanlık hissetti.
Belki biraz paylaşırsam bu kadar kötü hissetmem.
Peynirin kalan ufak bir parçasını geri uzattı.
Al dostum, bunu sen hak ettin. Çünkü ders çıkardın.
Karga teşekkür etti. O günden sonra ormanın kuşlarına hep şunu anlattı. Birisi seni göklere çıkarıyorsa, belki seni oradan düşürmek istiyordur.